Akrabalarımla ilişkilerime, sıla-i rahime dikkat ettiğim halde akrabalarımdan aynı karşılığı görmüyorum. Hastalığımda, bayramda ve diğer zamanlarda arayıp sormuyorlar. Hatta beni dışlıyorlar. Bana ne tavsiye edersiniz? Şimdi böyle bir durumda sen yine de güzel davran falan demek kolay da ama insan başına geldiği zaman öyle bir durumda yine de güzel davranmak hiç de kolay değil. Yani seni sürekli dışlayacaklar, sen sürekli giden olacaksın. Bu büyük bir makam. Herkesten bu beklenmez. En azından şunu yapabilir. Onu yapabiliyorsa yapsın yani. Ama onu yapamıyorsa en azından tamamen ilişkiyi koparmaz. Ara sıra görüşür. Çok sık görüşmez. Ama tamamen münasebeti koparmamak en hayırlısıdır. Eğer işin içerisinde çok alçakça bir şey yoksa, alçakça bir şey varsa o durumda tamamen de irtibat kesilebilir. Yoksa ufak tefek şeyler çok büyütmemek icap eder. Eğer onlar gelmedi gitmediği halde kişi kendisi gidip gelebilecek ahlaka sahipse elbette bu en üstünüdür. Onu yapamıyorsa hiç olmasa az yapar. En azından gördüğü zaman selam verir. Onların yüz ekşitmelerini aldırmaz. Merhaba eder. Bu dünyada ilişkiyi belli bir düzeyde muhafaza eder. Allahu Teala Hazreti İbrahim'e buyurdu ki, ey İbrahim, bu dünyada babanla iyi geçin. Babası kafirdi. Buna rağmen akraba olduğu için bu dünyada babanla iyi geçin buyurdu. Demek ki ortamı idare etmek, akrabalığı tamamen bitirmemek, bir bağı yine sürdürmek, devam ettirmek en hayırlısıdır.